Tamam. É a casa deles também.
Hı hı. Önceden bilmiyorum tabii nasıldı buraya olan ziyaretler okullardan, üniversitelerden, futbol okullarından. Ama çok güzel. Yani Sivas insanlarının, Sivasspor'u seven insanların bu şekilde bizim yanımızda olup bize destek olmaları çok güzel bir şey. Burası da onların bir evidir. Her zaman başlarımızın üstüne yeri var.
Então é válido.
Bu tip ziyaretler her zaman başarımızda büyük destek olmuştur bize. İyi zamanımızda, kötü zamanımızda insanların yanımızda olmalarını bilmemiz, insanların bize destek olduğunu bilmemiz her zaman tabii ki bize çok büyük destek oluyor.
Cabeça, olhar sempre para frente e voltar a vencer, que era uma coisa que a gente tá fazendo desde o começo da temporada.
Geçen hafta aldığımız kötü mağlubiyetten sonra bizim tekrardan galibiyetlere dönmemiz gerekiyor. Tekrardan kazanmamız gerekiyor. Bizim gibi bir takım zaten hiçbir zaman başını öne eğemez. Her zaman başımız dik bir şekilde galibiyetlere devam etmek için elimizden geleni yapacağız.
E juntos vamos voltar a ganhar.
Pazar günü görüşürüz. Hep beraber tekrardan galibiyetlere devam edeceğiz.